Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Ee, Separate modülüyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi en son batch modülünde kalmıştık. Separate modülüyle devam edelim. Separate ne işe yarıyor? Şöyle batch ile birlikte göstereceğim. Batch modülü burada, Separate burada. Şimdi batch modülünde biz gezen birimlerimizi belirli sayıda gruplara ayırıyorduk. Daha doğrusu belirli sayılarda grupluyorduk. Mesela onarlı biçimde paketliyoruz ürünlerimizi veya yolcularımızı otuzarlı şekilde bir otobüse dolduruyoruz. Veya bir su kabının içerisine işte belirli miktarda su yerleştiriyoruz gibi. Paketleme işleminin yapıldığı ne varsa hepsini hemen hemen batch modülüyle kullanıyoruz. Separate'de aslında batch ile bağlantılı e, kısmı da var, bağlantılı olmayan kısmı da var. Şöyle bir çift tıklayalım. E, bir bakalım neler var. Name kısmında e, her zamanki gibi e, buraya bir isim giriyoruz. Yani bu modülü e, simülasyon içerisinde tanımlayabileceğimiz, e, bakınca anlayabileceğimiz ne olduğunu bir isim giriyoruz. Buraya örneğin ne diyelim? İşte ürünlerin, e, paketlerinin e, açılması diyelim. Şimdi bakın bunu ben simülasyonda nerede görsem baktığımda diyeceğim ki aa, burada ürünlerin paketleri açılıyor. <clears throat> Dolayısıyla bu şekilde bir isim tanımlaması yapmanız gerekiyor. Şimdi ikinci olarak e, type kısmı burada önemli. Type kısmında iki tane seçeneğimiz var. Duplicate Original ve Split Existing Batch. Eğer Duplicate Original'ı seçerseniz e, ya da şöyle diyeyim, tersten geleyim. Duplicate Original'ı seçmenizin sebebi orijinal, yani buraya gelen bir tane varlığı belirli sayıda kopya etmektir. Mesela buraya bir tane ürün gelip buradan iki ürün çıkmasını istiyorsanız burada mesela bir fotokopi işlemi gibi düşünün. Bir fotokopi makinesine bir tane e, ürün giriyor ama iki tane ürün çıkıyor. Orijinalle birlikte iki ürün çıkıyor bir fotokopi alırsanız. Aynı işlevi görüyor arkadaşlar Separate'de. Bir fotokopi makinesi gibi buraya gelen ürünlerin ürünleri istediğiniz sayıda çıkarabiliyorsunuz. Burada mesela iki tane girdiğimde aslında demiş oluyorum ki ben bu e, makineye <clears throat> iki tane fotokopi çek. Yani ürünün kendisiyle birlikte üç tane oluyor. Bakın buraya dikkat, dikkat edelim. Ürünün kendisiyle birlikte üç tane oluyor. Eğer ben iki tane toplamda istiyorsam bir, bir kopya alacağım ve toplamda da orijinalle birlikte iki ürün çıkmış olacak. Orijinali unutmuyoruz hiçbir zaman. Ee, <clears throat> Peki bu nedir? Bu çok e, karıştırılan bir şey. Şimdi bakın arkadaşlar, e, diyelim e, fotokopi e, çektiniz ve bu ürünün mesela elinizdeki orijinal kağıdın bütün özelliklerinin e, bu kopya edilen, fotokopisi çekilen yeni kağıda aktarılmasını istiyorsunuz. Bu durumda işte buradan ayarlıyorsunuz. Eğer burayı yüz girerseniz orijinal, sizin elinizdeki orijinal kağıdın birebir kopyasını çıkaracaktır. Yani buradaki tabii ne açısından zaman, maliyet gibi e, orijinal varlıkta var olan her şeyi birebir olarak kopya edilen varlığa aktarır. Ama mesela yüzde elli girersem ben buraya, orijinal varlığın işte zaman, maliyet gibi değerlerinin yarısını aktaracaktır. Aslında şöyle düşünün. Buraya elli girdiğinizde orijinal varlığı ikiye bölmüş gibi oluyorsunuz. Tabi zaman ve maliyet açısından. Şimdi burada tamamen sizin simülasyonunuzun mantığı karar verecek buna. Simülasyonunuza bakmanız gerekiyor. Yani nasıl ilerliyor? Bu, bu noktada mantık nasıl? Dolayısıyla buradan karar ver, ver, vermeniz gerekiyor. Şimdi Duplicate Original. İkinci kısımda ikinci kısımda da Split Existing Batch var. Şimdi Split, e, Split Existing Batch kısmında üç tane seçenek var. Birincisi orijinal varlık değerlerini saklıyoruz. Ee, ikincisi temsilci varlığın değerlerinin hepsini alıyoruz. Şimdi buradaki karar çok önemli. Eğer siz e, bu noktada, yani bu ayırma işlemini mesela paketleri açma işleminden sonra temsilci varlığı kullanmaya devam edecekseniz bütün temsilci varlık değerlerini veya seçtiğiniz bazı temsilci varlık değerlerini almanız gerekiyor. Ee, burada yine zaman ve maliyet gibi e, attribute'lar, yani özellikler açısından. Ve bunu almak istemiyorsanız e, yani varlığın bu modüle girmeden önce veya e, işte batch modülüne girdiğinde e, ki ilk halini bırakmak istiyorsanız gezen birimin orijinal değerlerini e, ne geri döndürebilirsiniz. Genelde bu kullanılıyor. Çünkü e, hani e, şurada mesela beş ile göstereyim size. Okey diyeyim şunu.
E, batch nerede? Evet. Batch modülünde mesela işte e, onarlı paketleme yaptık ama batch modülüne girmeden önce varlığın bir özellikleri vardı, bir, bir değerleri vardı. O değerleri temsilci varlığa aktardık. Ee, işte daha sonra burada bu separate modülünde bu orijinal varlığın değerine geri dönüp dönmeyeceğimizi belirliyoruz. Yani ben bu noktadan sonra diyor ne yapayım diyor program. Biz burada diyebiliriz ki batch modülünden önceki özellikleri tut, onlarla devam et yola. Veya burada oluşturduğumuz onarlı varlığın, yani on birimi temsil eden varlık temsilci varlık olur. O temsilci varlığın bütün özelliklerini al veya belirli o temsilci varlığın belirli özelliklerini kullanarak yola devam et diyoruz. Genelde dediğim gibi bu çok kullanılıyor. Yani ilk e, özellikle beş, beşten önceki özelliği e, aynen buradan devam etsin diye kullanıyoruz. Şunu sileyim. Evet, separate modülü bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir sayacımız var bakın. Hemen onu e, belirteyim. Bu da number out, yani buradan çıkan birimlerin e, sayısını sayıyor. Yani buradan kaç tane ürün çıktı onu sayıyor. Şuraya geleyim bakın. Şurada da orijinal ve duplicate diye iki kısım açılıyor. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Orijinal bizim fotokopisini çektiğimiz orijinal kağıt. Duplicate'de fotokopi yaptığımız, e, fotokopi işlemi sonucunda çıkan fotokopi yapılmış kağıtlar buradan çıkacak. Orijinal kağıdımızı da buradan alacağız. Ee, bunun için fotokopi işlemi çok güzel bir örnek. Ee, onun üzerinden anlat, anlatmak istedim. Ee, separate modülü bu şekilde arkadaşlar.